Muzlu hep elimizde, oltalar elimizde, biz gideriz balığa hep balığa. Merhaba arkadaşlar, Avcı Dede sizlere yine son teknolojik ürünleri geliştirdik icatlarıyla karşınızda. Bugün de size hem delmeci hem kesmeci makinesi yapmış bulunuyorum. Şimdi geçelim makinemize. Arkadaşlar bu görmüş olduğunuz alet bir hem delme hem kesme makinesi. Bu yandan görünüş şöyle göstereyim size. Alttan görünüş böyle. Bakın raylar var. Üstten görünüşü de böyle. Şöyle raylar var. Bu raylar üzerinde bu bağladığımız matkap ileri geri hareket ediyor. Bu ucuna bağlayacağınız uçla gerekli işlemleri yapabiliyorsunuz. Şu iki tane aparat, şunları gevşettiğiniz zaman üstteki parça alttaki parça arasına koyacağınız, delmek istediğiniz bir tahta parçasını, mesela şimdi delikler deleceksiniz değil mi? Onun ikisinin arasına sıkıştırıyorsunuz bir güzel. Düzgün bir şekilde sıkıştırdıktan sonra bunun arasına bunları sıkıyorsunuz bir güzel. Şöyle sıktığınız zaman şunu da sıkıyorsunuz. Evet, bu rayları gördüğünüz gibi bu raylar üzerinde bu alet kayıyor. İleri geri sağa sola. Şuradaki santimetre ölçek cetveli var. İstediğiniz ölçüde ayarlayabilmek için isterseniz de burada belirli aralıklarla yapacağınız bir prototiple aynı şey delikleri delmek istediğiniz, aynı aralıklarla delik delmek isterseniz onları deliyorsunuz. Geri hareket ettirerek bunu. Bu şekilde. Şimdi şöyle matkabı getiriyoruz. Şuradan başlıyoruz. Şey yapma işlemini bir örnek yapacağız şimdi. Evet. Bunu gevşetiyoruz. Yapmak istediğimiz şeyi geri çekiyoruz raylar üzerinden. Bakın. Gördünüz mü? Deliklerimizi deldik. Şöyle görünüyor mu acaba? Evet. Eşit aralıklarla delikler delebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu ray sistemini çekmece dolapları var. Dolap şey yapabiliyorsunuz. Alıyorsunuz. Uzun ve kısa alıyorsunuz. Uzunları aşağı, kısaları yukarı bağlıyorsunuz. Bu matkabı da kendi kolu var. Tutma kolu. Onunla birlikte bağlıyorsunuz böyle bu rayın üstüne. Dolayısıyla hem ileri geri hem sağa sola hareket etmiş oluyor böyle. Tabi bunu yaparken de Şeylere, açılara dikkat etmeniz lazım. Yani şu açıyla buranın tam 90 derece olması lazım ki bunların yerleri şey olsun. Yanlış açılar olmasın. Sonra bu delme işlemi anlattım arkadaşlar. Anladığınıza göre şimdi bir de şey yapacağız. Kesme işlemi yapacağız. Kesme işlemi yaparken de önce bu matkabımızın ucunu değiştireceğiz. Bu matkap ucunu çıkartıyoruz. Onun yerine şöyle görmüş olduğunuz bir daire testere var. Görebiliyor musunuz arkadaşlar? Böyle bir daire testere var. Bunu şimdi takacağız onun yerine. Evet, onu yerine koyduk. Sıkılaştırdık şimdi onu iyice. Sıkılaştırdık. Getirdik. Şöyle keseceğimiz hizaya bağladık. Onun üzerine bu daire testerenin çalışacağı şekilde bir böyle tahtadan bu laminat parke olabilir. Şöyle gördüğünüz gibi şeyler açıyoruz. Yerler açıyoruz. Bunu getirip daire testerenin gireceği şekilde bakın gördünüz mü? Bu şekilde bu çalışıyor, dönüyor. Tabii bunu sabitlememiz lazım arkadaşlar biz. Sabitlemezsek problem olur. Onu sabitlemek için de sağdan soldan işkencelerle bunu sıkıştırıyoruz. Şöyle. Bu oynamaması lazım çünkü. Bu oynarsa problem olur. Bunu rahat bir şekilde dönmesi lazım. Evet. Bu dönüyor gördüğünüz gibi. Şimdi şöyle bunu da size şöyle göstereyim ben. Kesme işini. Bakın.
Bakın gördüğünüz gibi bu şekilde kesme işinde de kullanabiliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar bu hem yatay çalışıyor, rahat, yani kolunuza yük binmiyor. Hem delme işlemlerinde hem de delik delme işlemlerinizde hem de kesme işlemlerinizde çok rahatça kullanabileceğiniz, hem ileri geri oynayan böyle hem şu sağ sola doğru geçen raylar sistemiyle ve buradaki ölçüler sistemiyle istediğiniz derinlikte bu şeyler delikler açabilirsiniz ya da istediğiniz ölçüde getirip kesimler yapabilirsiniz. Bu da Avcı Dede'nin son teknoloji icatlarından bir tanesi sizler için tasarlamış bulunuyorum. Anlamadığınız bir şey varsa sorun. Beğendiyseniz beğeninizi, yorumlarınızı esirgemeyin. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Saygılar, sevgiler sunuyorum.